İşte
Bu iki bin yirmi dört bahar bölmesi. Karniyol ırkı. Şuradan çerçeve. Yavru durumuna bakalım. Bunda biraz bal var. Buna da bunda da bal var. Yavru yok ama yeşil bir bal gelmiş bak. O koyu yeşil.
geven balı mı?
Gevenden geliyor bilmiyorum işte. Bunda da güzel bir yavrusu var.
Arka çevir.
Bunda da yavruyu patlatmış. Larvalı günlüklü. Aradaki renk hemen hemen yüzde doksan hatta daha fazla hep siyah.
Saf, temiz.
Yani şurada bir larva kaynaklı yavru zarar görmüş.
İşte
Onda da doğumlar yeni gerçekleşiyor. Ya arının sakinliği de gayet güzel.
yani körüksüz, açıp hiç dokunmadan güzel.
İşte şuna bakalım. Burada da yeni biraz doğumlar var. Daha günlük atmamışlar. Bu bölgede var larvalı.
Ana arımızı göremedik.
Biraz da rüzgar var. Aslında rüzgarda arı saldırır diyorlar ama bu rüzgarda da saldırmıyor.
Güzel bir karniyol. Anayı göremedik ama. Ana arımız da burada.
Evet. iki bin yirmi dört.
Aynen. Bu arıyı baharda bölmüştük. Bunlar seneye inşallah bunlarla yola devam edeceğiz. Şu da son çerçevemiz.
İnşallah.